Arasındaki bölgede Szymański yanındaki tek rakibine, bak iki kişi falan değil ha, tek rakibine topu kaptırdı. Akabinde top ceza sahası bölgesine rakip taşıdı topu. Ardından ceza sahasında kendileri de ne yaptıklarını bilmiyorlar. Skriniar'ın falan uzaklaştıramadığı, Oosterwolde'nin yapamadığı, o uzaklaştıramadığı pozisyonda bir şekilde top rakibin dokunmasıyla tıngır mıngır kaleye gitti. Fenerbahçe gol yedi. Ya Fenerbahçe'nin yediği şu gol gerçekten komedi, saçmalık, rezalet bir goldü. Bu bir. Dakika yirmi beşte Szymański korner sonrası ceza sahası dışına seken topta rastgele bir vuruş yaptı. Şansını rakip bu vuramaz diye savunma yapmadı. Top kaleye gitti. Düz bir vuruş, şansa gol oldu. Bak rakipteki Zajc'ın da böyle bir golü vardı. Ama Zajc kariyerini bitirdi Fenerbahçe'de. Szymański de bu gidişte